Bir kelebek uçar hayallerimde, bir tatlı ürpetir hayallerimde. Dağ gibi umutlar var ellerimde, kirli bir hançerdir hücre duvarı. Kirli bir hançerdir hücre duvarı. Bir Fatiha akar dudaklarından, temiz yaşlar parlar yanaklarında. Dört yandan ayetler dudaklarında, halime sırdır hücre duvarı. Ama özgürlüğe sevdalıyız biz, kıyamımız gümrah, davamız tevhid. Sabrettik zulümden, kalmayacak iz. Gün gelir yıkılır hücre duvarı. Ama özgürlüğe sevdalıyız biz, kıyamımız gümrah, davamız tevhid. Sabrettik zulümden, kalmayacak iz. Gün gelir yıkılır hücre duvarı. Geceler karanlık, borof geceler, tepemde devleşir çirkin gücerler. Çevremde sahipsiz sözler heceler, aklıma göz diker hücre duvarı. Aklıma göz diker hücre duvarı. Sevdam garip kalmış, hainler güler, sözleri sırdandır, kalbime işler. Zalimler etimi azgınca dişler, ellerimi bağlar hücre duvarı. Ama özgürlüğe sevdalıyız biz, kıyamımız gümrah, davamız tevhid. Sabrettik zulümden, kalmayacak iz. Gün gelir yıkılır hücre duvarı. Gün gelir yıkılır hücre duvarı.